Suç şebekesi tarafından alçakça öldürtülmesinden sonra onun anısına kurulan Hrant Dink Vakfı'nın attığı ilk adımlardan biri Uluslararası Hrant Dink Ödülü tesis etmekti. Biraz evvel Cem Hanım'ın da hatırlattığı gibi ayrımcılıktan, ırkçılıktan, şiddetten arınmış, daha özgür ve adil bir dünya için çalışan, bu idealler uğruna bireysel risk alan, barış dilini kullanan, bu yönde mücadele etmeye ilham ve umut veren Türkiye'den ve yurt dışından iki kişi, kurum veya gruba veriliyor bu ödül. Hrant Dink Vakfı bu ödülle bu saydığım yönde uğraş verenlerin yaptıklarının görüldüğünü, seslerinin duyulduğunu hatırlatmayı, onlara manen destek olmayı amaçlıyor. Hrant'ın öldürülmesinin üzerinden neredeyse 10 yıl geçti. Onun katledilmesinin de bir parçası olduğu 2007 yılının kanlı ve gergin ortamından çok daha karanlık bir dönemdeyiz. Menfur darbe girişimi başarısız kaldı. Ama hukuk devletinin her bakımdan askıya alındığı olağanüstü hal rejimini hayata geçirme fırsatını iktidara lütfetti. Gerçekten suçlu olanların yanında on binlerce kişi herhangi bir yargı kararı olmadan ağır hak ihlallerinin mağduru durumdalar. Yüzlerce gazeteci, akademisyen, avukat, öğretmen, sanatçı, insan hakları savunucusu, kısacası otoriter rejimlerin olağan şüphelileri gözaltında, tutuklu, işten atılmış, seyahat özgürlüğü kısıtlanmış durumda. Şebnem Korur Fincancı ve Ahmet Altan gibi mücadelelerini Hrant Dink Ödülü ile selamladığımız kişilerin tutuklandığına, uzun gözaltı sürelerine maruz bırakıldıklarına tanık olduk. 2013 yılı Hrant Dink Ödülü sahibi Cumartesi Anneleri, Türkiye'nin en uzun sivil itaatsizlik eylemini tam 600 haftadır sürdürüyor. Böyle bir dönemde bugün ve burada Hrant Dink Ödülü'nün anlam ve önemi daha da artıyor. Uluslararası Hrant Dink Ödülü'nün kimlere verileceğine bağımsız biçimde karar veren jüri üyelerini biraz sonra tanıtacağız. Bu ödülü düzenleyen komiteye 7 yıl boyunca başkanlık eden ve bu görevi kendisinden devraldığım Ali Bayramoğlu'na ödül komitesi üyelerine adına teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Ayrıca bu ödülün hazırlanmasında büyük emeği olan ödül komitesinde yer alan arkadaşlarıma ve Hrant Dink Vakfı çalışanlarına, bu töreni düzenlemek için maddi destek veren kişi ve kuruluşlara, bizlere yardımlarını hiçbir zaman esirgemeyen dostlarımıza, bu törene gelip bizi destekleyen sizlere içtenlikle teşekkür ederim. Bu yıl 8.si düzenlenen Uluslararası Hrant Dink Ödülü'ne hoş geldiniz. Şiddetten arınmış, özgür ve adil bir Türkiye ve bir dünya için uğraşanlara bir kez daha selam olsun.
Ahmet İnsel'e.